İşine sanat katanların.
Özellikle geri dönüşüm alanlarına da bizim önümüzdeki dönemde çok daha fazla dikkat etmemiz lazım. Buna dönük yatırımlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Paris İklim Anlaşması sebebiyle bildiğiniz gibi üç nokta bir milyar avroluk bir e, kredi paketini biz ülkemize getireceğiz. Ve bu paketten sanayicilerimiz de kullanabilecekler, üreticilerimiz de kullanabilecekler. Bizler sizi organize sanayi bölgesi yaparak ciddi avantajlar size kazandırdık. Bu avantajların bir kısmını yine sizin kullanacağınız O S B'deki altyapıların yapılmasında mutlaka değerlendirmemiz gerekir. Sanayicimizin de üreticimizin de burada elini taşın altına biraz koyması gerekir. Su çok önemli bir ham madde değerli arkadaşlar. Suyu artık başıboş bırakabileceğimiz bir alan olarak görmememiz lazım. Ve kullandığımız bir damla bile suyu israf etmeyecek şekilde nasıl geri dönüştürebiliriz? Buna dönük yatırımları yaparak sanayimizi daha rekabet edebilir bir hale getirmemiz lazım. Biz Türkiye'yi son on dokuz yılda yatırımlarla donatmış bir iktidarız. Ve bu yatırımları her alanda Türkiye'nin ihtiyacı olduğu altyapılara yaparak gerçekleştirdik. Bizi zaman zaman eleştirdiklerini biliyorsunuz. Diyorlar ki sizin hükümetleriniz betona, e, çimentoya e, yatırım yaptı. Ama bu eleştirileri yapanlar aslında Türkiye'deki ekonomik kalkınmanın, Türkiye'deki ekosistemin ne olduğunu farkında değiller. Biz Türkiye'ye bu altyapı yatırımlarını yapmamış olsaydık, Türkiye'nin kurulu güç kapasitesini yüz bin megawata çıkarmamış olsaydık, Türkiye'yi bu otoyollarla, yollarla, köprülerle, tünellerle donatmamış olsaydık, Kahramanmaraş'ta malını üreten sanayicinin o malları öncelikle enerji olmadığı için üretme şansı olmayacaktı. O malları taşıyıp satma imkanı olmayacaktı. Dolayısıyla biz aslında Türkiye'de bir kalkınma hamlesini bütün alanlara yatırım yaparak başlattık. İşte biz yirmi senedir, on dokuz senedir bu entegre bakış açısıyla bu ülkeye hizmetler kazandırmaya, bu ülkeye yatırımlar yapmaya çalışıyoruz. Ve inşallah bir yirmi sene daha bu hizmetlere, bu yatırımlara Allah'ın izniyle devam edeceğiz.
Ekonomide biz de dedelerimizin yaptığını yapmaya çalışıyoruz. Var gücümüzle çalışıyoruz. Üretmeye, istihdamı artırmaya, ihracatı artırmaya çalışıyoruz. Son yirmi yılda sekiz buçuk milyar dolar yatırım yapmış. Bunun hepsi kendi kazançları ama bir kısmı da borçla yapmış. Enerji sektöründe, imalatta, hizmet sektöründe, tarımda ve madencilikte oldukça ciddi başarılara imza atmış. İhracatımızı artırmak üzere tüm oda olarak tüm iş insanlarıyla birlikte seferber olduk.